Oo, ders çalışıyorlar. Aferin size.
Merhaba baba.
Ne haber oğlum?
Merhaba baba.
Ne haber kızım?
İyiyim baba.
İyiyim.
Ne yapıyorsunuz?
Ders çalışıyoruz.
İnsanları seven ve saygı duyan kişinin davranışlarından örnekler veriniz. Babam yaz kızım. Yaz, babam yaz. Anneniz nerede?
Başı ağrıyormuş baba.
Sen mi üzdün annemi baba?
Başı gövdesine ağır geliyor oğlum, hepsi o.
Çocuklar, hadi ne yiyecekseniz söyleyin. Ben yatıyorum.
Dışarıdan yemek söylemek de nereden çıktı lan?
Evde olmayınca dışarıdan söyleniyor.
Anne ben aç değilim.
Ben pizza yemek istiyorum.
Ne pizzası lan? Yiyorsun o hamurları, pizzaları, ondan sonra cüce kalıyorsun. Ben hallederim hanımefendi, siz yatın. Zıbarın. Siz ödevlerinizi bitirin. Ben Bahadır'dan kebap söylerim. Ondan sonra niye üç paralık kadınlara gidiyorsun? En azından doyuruyorlar. Sana demedim ya. Ha benim ben. Annenizin biraz sinirleri bozulmuş o kadar. Normaldir. Kadıncağız o kadar sıkıntı çekiyor kızım.
Ne gibi sıkıntı?
Sıkıntı işte. Kızım kadınlara olur öyle şeyler. Siz anlamazsınız.
Sen de kadın ruhundan hiçbir şey anlamıyorsun baba. Anneme hiç güzel şeyler söylemiyorsun.
Ne söyleyecekmişim lan? Eşkıya.
Seni seviyorum diyeceksin. Aşkım diyeceksin, bebeğim diyeceksin, seni seviyorum diyeceksin.
İyi. Artık sen onları karına söyleyeceksin. Hı? Eşkıya. Hı. Seni seviyorum ha? Hadi bakalım. Allah sonumuzu hayretsin. Hadi kızım sen yat. Biz Pusat'la birlikte uyuruz. Üstünü değiş, saçlarını aç, pijamalarını giy. Hadi kızım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aklıma mukayyet ol ya Rabbi.